Merhabalar dostlar, üç Eylül iki bin yirmi dört arkadaşlar, taban ve tavan olan hisselere bakalım. Tavanda ne kadar var? Artı işlem hacmi ne kadar arkadaşlar? Ben bakalım Ritalp taban olan hisselerinden arkadaşlar üç milyon iki yüz bin lot tabanda bekleyen var. Son yedi günlük işlem hacmi ortalaması yirmi sekiz milyon. Papil'de bu tabi yüzde on bire denk geliyor. Papil'de arkadaşlar bir milyon dört yüz bin tabanda bekleyen var. Son yedi günlük işlem hacmi iki milyon dört yüz bin ki arkadaşlar oran oldukça yüksek, onu söyleyelim. Yani hisse şu anda pek iç açıcı gözükmüyor gördüğümüz kadarıyla tabanda bekleyen not itibariyle. Çünkü dün de arkadaşlar Papil bir milyon iki yüz bindi. Samat'a baktığımız zaman arkadaşlar yüzde iki oldukça düşük bir oran. Yani hisseler arkadaşlar evet e, taban kapatmış ama yarın büyük ihtimal tabandan yukarı doğru çıkma ihtimali var. Ve gelelim arkadaşlar taban olan hisselere, toplam on dört tane hissemiz var. Hemen baktığımız zaman ilk hissemiz Rubnis arkadaşlar. Baktığımız zaman bir milyon lot bekliyor. Güler Yatırım Holding yüz yetmiş bin, oldukça düşük oran. Yarın büyük ihtimal arkadaşlar hani e, gün içerisinde tavanı bozma ihtimali var. Select'e baktığımız zaman üç milyon lot. Fonet'e baktığımız zaman iki milyon sekiz yüz bin lot. Borusan arkadaşlar bugün ciddi bir tavanda bekleyen adet sayısı artmış ki zaten biliyorsunuz o, yanlış hatırlamıyorsam on iki milyar T L'lik bir iş almıştı Suudi Arabistan'dan. Hem Borusan'ı götürüyor hem de Borusan yatırımı götürüyor arkadaşlar yukarı anlamda. Ki baktığımız zaman yüzde yüz yetmiş üç, yani son yedi günlük işlem hacminin yaklaşık bir buçuk katından fazla tavanda bekleyen lot gözüküyor. Bunun dışında Pamel'e baktığımız zaman yüz on bir bin lot, Petrokent'te altmış iki bin lot, Angen'de arkadaşlar on, beş milyon yüz bin lot ki bu da arkadaşlar e, maymun çiçeği virüsüyle ilgili e, kitlerle ilgili yıllık işte yüz elli milyon adet üretebilirim diye bir haber çıkarttı. Ondan biraz yukarı gitti. Tera yüz kırk dört bin arkadaşlar, E R C B seksen sekiz bin lot, Metur arkadaşlar beş yüz doksan üç bin lot, D N Isı iki milyon altı yüz bin lot, Ostim'de altı yüz on iki bin lot tavanda bekleyen lotlar. Burada arkadaşlar yarın tavanın bozması muhtemel hisseler Güler Yatırım Holding, arkasından Tera arkadaşlar, arkasından da Ostim gözüküyor. Yarın tavan olma ihtimali fazla olan hisseler tekrar D N Isı ve Borusan'la arkadaşlar Biryat ve Pamel'de oransal olarak baktığımız zaman yarın tekrar tavan olma ihtimali yüksek. Tavan olacak demiyoruz arkadaşlar. Tavan olma ihtimali yüksek olan hisseler. Hayırlısı bakalım. Gün ola harman ola. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.